Beden ve şuur arasındaki bağ nefestir. Hücreler birbirleri arasında bağ kurduğunda yardım almak ve vermek için birleşirler. Biz yaptığımız pratikler ile bu birleşmeyi kolaylaştırırız. Merhaba, bugün 10 dakikalık yoga pratikleri için bir aradayız. Ev pratikleri olarak da kullanabiliriz bunları dilerseniz. Rahat ve dik bir oturuş pozisyonlarını anlatacağım size. Nefes pratiği yapacağız bu arada tabii ki. Ve nefes pratiğinde rahat ve dik bir oturuşun önemini size bahsetmek istiyorum ilk önce. Omurganın dik olması zihnimizin bedene değil nefese odaklanması için çok önemli. Nefes pratiklerinde buna dikkat edelim lütfen. Bedenimizin konforu, ayaklarımızın, dizlerimizin konforu da önemli. Dilerseniz yerde değil de sandalyede oturarak da devam edebilirsiniz. Bedeniniz neye izin veriyorsa onu yapın lütfen. Ben size birkaç örnek göstereceğim. Dilerseniz kalçanızın altına bir blok alabilirsiniz. Dizleri yanlardan yerleştirebilirsiniz. Ayaklarınızın altına yumuşak bir battaniye alabilirsiniz. Burada rahat değilseniz bloğu bir kat daha yükseltebilirsiniz. Bir diğer seçenek de yine de rahat değilseniz bir bolster ya da yastığı kalçanızın altına yerleştirip bağdaş kurabilirsiniz. Omurga dik. Eller üst bacakta rahat ettiği yerde olsun. Çene yere paralel. Göğüs kafesini yukarıya doğru kaldır. Belin kavisi normal kendi doğal kavisinde olsun. Eller üst bacakta rahat ettiği yerde. Gözleri kapat. Derin, sakin, uzun bir nefes al. Şimdi mümkünse burnu kullan. Kendi ritminde nefesler al ver. Beden istediği gibi nefes alıp versin. Hiçbir şeyi değiştirmeye çalışma. Sadece izle, gözlemle. Şimdi dikkatini aldığın ve verdiğin nefesin sıcaklığına getir. Aldığın nefesle verdiğin nefes arasında sıcaklık farkı var mı? Sadece farkında ol.
Şimdi dikkatini ellerine getir. İki elinin dizlerinin üzerindeki ağırlığı eşit mi? Biri daha baskılı, biri daha mı hafif? Sadece farkında ol. Değiştirmeye çalışma. Şimdi dikkatini kalçana getir. Her iki kalçanın eşit mi yerdeki ağırlığı? Biri daha baskılı, biri daha mı hafif? Sadece farkında ol. Değiştirmeye çalışma. Şimdi dengeleme nefesi için sağ elini kaldır. Baş ve serçe parmağını hazırla. Diğer parmaklarını kapat ortaya. Önce nefesi boşalt. Sağ burun deliğini kapat. Yumuşak ve sakin bir kapatış olsun bu. Sol burun deliğinden boşalt nefesi. Sol burun deliğinden al nefesi. İki kaşının ortasına kadar topla. Kapat. Sağdan boşalt. Sağdan al. Alnın ortasında topla ve soldan boşalt. Soldan al. Sağdan boşalt. Burnun ve alnın arasında bir üçgen çiz. Ve kendi ritminde devam et buna. Burada telefonunu kurabilirsin 3 dakikaya. Bu bir dengeleme nefesi. Hem bedenini hem kendi nefes ritmini dengelemek için iyi bir çalışmadır. Bunu günlük pratiklerinin içerisine yerleştirebilirsin. Evet, sağdan al, soldan ver. Soldan al, sağdan ver. Ve sonuncusuna geldiğinde bırak. Gözler hala kapalı. Eller üst bacakta rahat ettiği yerde. Çok büyük bir nefes al burundan. Ve ağızdan boşalt. Oh. Gözler kapalıyken kolları yukarıya doğru kaldır. Avuç içlerini birleştir. Ve elleri kalbe doğru çek. İki göğüs kafesinin ortasına yerleştir. Çeneyi göğüs kafesine doğru düşür. Şükretmek istediğin, teşekkür etmek istediğin, sana dair, yaşamına dair her ne varsa burada içinden geçirebilirsin.
Ve gözlerini farkındalıkla aşağıdan yukarıya doğru aç ve başı kaldır. Teşekkür ederim. Namaste. Evet, şimdiki pratiğimizi sandalye destekli yapacağız. Yine omurgaya iyi gelebilecek. Uzun süre masa başında sandalyede çalışan ya da oturmak durumunda kalan öğrencilerimizin de kolaylıkla uygulayabileceği bir pratik olacak bu. Birlikte çalışıp deneyelim, bakalım nerelerimize iyi gelecek. Rahat ve dik bir oturuşta olalım sandalyede lütfen. Sandalyenin biraz önüne doğru gelirseniz arkada bir mesafe kalırsa daha rahat hareket edebiliriz. Elleri birleştir, karşıya doğru uzat. Baş parmakları da birleştir. Uzat ileriye doğru. Kollar, dirsekler düz olsun. Bedenin buna izin veriyorsa. Ayaklar aynı hizada olsun. İleri doğru uzat. Şimdi burada omurgayı yuvarla. Sanki kambur, bilerek kambur oluyormuş gibi yuvarla. Evet, alt beli doldur. Göbek deliğini sırtına doğru it. Başı da bırak burada. Kal. 3, 2, 1. Yukarı doğru yükselirken kolları da yukarıya doğru kaldır. Uza yukarı doğru. Üst kolları birbirine eğit. Burada başı bir kez daha bırak öne doğru. Baş parmaklar birleşik. Avuç içi tavana doğru. Uza. İki nefes daha. Ve bir kez daha sırtı yuvarla. Kolları öne doğru al. Evet. Aç kürek kemiklerinin arasını. İt ellerini ileriye doğru. 2, 1 ve bir kez daha yukarıya doğru yüksel. Bir kez daha öne doğru gel. Ve son bir kez yukarı doğru yüksel. İki nefes daha kaldın ve kontrollü bir biçimde geri dön. Omuzları çevir burada. 2, 3, ters tarafa. 3, 2 ve 1. Ve elleri yerleştir omuzlarına. Dirsekleri ortada birleştir ve bir daire çiz. Büyük bir daire olsun. Telaşsız, sakin hareketler olsun. Evet. Bu hareketi yaparken sırtının, kürek kemiklerinin hareketini, değiştirdiği yeri farkında ol. Ve son bir kez daha ortada birleştirdin. Ters tarafa doğru çevir. Büyük daireler olsun. 3, 2, nefes tutma lütfen. Ve 1, bırak. Salla kolları. Başı sağa doğru çevir.
Hatta burada elinle omuzuna ağırlığını bırakabilirsin. Bastırmak değil de elinin ağırlığını bırakabilirsin. Bu elini de başına bırakabilirsin. Boynunu yan tarafına açıyoruz. Yine elinle destek alarak ortaya doğru gel ve yer değiştir. 2, 1. Ortaya gel. Ellerin dizlerinde. Çeneyi omzuna doğru çevir. 2, 1. Ortaya gel ve diğer tarafa. Ortaya gel. Çeneyi bırak göğüs kafesine. Bırak başın ağırlığını taşıma. Nefesleri tutma. Başı yukarıya doğru kaldır. Bu sefer geriye doğru bırak. Kontrollü ve yavaş ol lütfen. Burada boğazına, timusuna faydalı olabilecek bir duruş. Kalkarken ellerinle başını destekle lütfen. Ve yavaşça kontrollü bir biçimde kalk. Evet. Şimdi kolları yukarıya doğru kaldır. Uza ve sağa doğru dön. Sağ elinle sandalyenin herhangi bir yerinden tutabilirsin. Burada bacaklar yer değiştirmek istiyor. Döndüğün taraftaki diz geride kalıp diğer dizin öne doğru gitmek istiyor. Buna biraz daha engel olmak ve kalçayı stabilize etmek için kalın bir kitabı bacaklarının arasına alabilirsin. Ya da bir bloğu bacaklarının arasına alabilirsin. Rahat ulaşabileceğin ne varsa. Ayak parmaklarınla topukların aynı hizada olsun lütfen. Şimdi kolları yukarı kaldır. Ve dönerken dizinden tutabilirsin. Göğüs kafesini yukarıya doğru al. Omuz başlarını geriye doğru çek. Başı ve enseyi rahat bırak. İki nefes daha buradasın. Sıkmaya devam et bacaklarının arasındakini. Ve kontrollü bir biçimde ortaya gel. Diğer taraf için kolları yukarı kaldır. Ve dön. Omuz başlarını geriye doğru al. Göğüs kafesini yükselt. 2, 1. Ortaya doğru gel.
Sağ ayağını sol diz kapağına yerleştir. Kalça açacağız şimdi. Kolları yukarı doğru kaldır ve ileriye doğru uzan. Buraya kadar gelemeyebilir. Burada kalabilirsin. Burada kalabilirsin. Omurga dik olsun. Göğüs kafesini ileriye doğru it. Ayağın aktif olsun. Dizini yere doğru itmek değil, sadece elinin ağırlığını koy. Omuz başlarını geriye doğru çek. 3 nefes daha buradasın. Sağ kalça çalışıyoruz. 2. Ve kontrollü bir biçimde yukarı doğru yüksel. Kontrollü bir biçimde çık hareketten. Diğeri için hazırlan. Bu sefer sol ayağını aktif tut. Belki her iki kalça arasında farklılık var, olabilir. Kollarını yukarı doğru kaldır. Uza ve ileriye doğru uzan. Yere doğru gelemiyorsan kollarını yeniden topla. Sadece dirseğinin ağırlığını ver. Burada alttaki diz içeri kapanma eğiliminde olabilir. Onu geriye doğru çek lütfen. Ayak baş parmaklarını yere doğru it. Göğüs kafesini ileriye doğru it. Başın tepesini de ileriye doğru it. Bu arada kasıklarını da gevşet. Rahat nefesler al ver burada. Son 2. Bu sefer sol kalça çalışıyor. Ve yukarı doğru yüksel. Kontrollü bir biçimde çık. Ellerini arkada kenetle. Aç omuz başlarını. Yükselt göğüs kafesini. Bacakların arasını biraz daha aç. Ve öne doğru kapan. Başı da serbest bırak. Bu senin için yapması zor olan bir hareket olabilir. Burada da yine kemerden destek alabilirsin. Arkaya doğru aldık kemeri. Şu şekilde tuttum avuçlarım. Bana doğru bakacak bir biçimde tuttum kemeri. Evet, geriye doğru al. Şimdi öne doğru kapan. Başı da serbest bırak. Sıkıştır kürek kemiklerini ve kürek kemiklerini kuyruk sokumuna doğru it. Enseyi, başı uzun tut ve serbest bırak. Kollar biraz daha yukarı çıkıyor mu? Ona bir bak. 3, 2 ve 1. Kontrollü bir biçimde geri dön lütfen. Kolları salla, rahatlat. Şimdi bir tane de duvarda vurgu hareketi yapacağız.
Duvara doğru olan ayağını kaldır. Sandalyeye yerleştir. Alttaki ayağın serbest kalmasın. Diz kapağın aktif ve sandalyeye yakın bir durumdasın. Kolları yukarıya kaldır. Uzun bir omurgayla dön. Bir elinle tutabilirsin dizinden. Ya da iki elinle de duvardan tutabilirsin. Sol omuzu geriye doğru çek. Göğüs kafesini yükselt. Alttaki sağ ayağını yere doğru it. Burada sol kasık yukarı çıkmak istiyor. Onu aşağıya doğru bırak. Kalçanın iki kemiğini karşıya doğru hizala. 3 nefes daha kal burada. Ve kontrollü bir biçimde geriye dön. Sandalyenin karşı tarafına geç. Yine duvardan tarafta olan ayağını kaldır. Kollar yukarıya. Uza. Ve duvara doğru dön. Yine elinle tutabilirsin dizinden. Diz içeri kapanmak istiyor olabilir. Yana doğru aç onu lütfen. Burada da sağ kasık yukarıya doğru yükselmek istiyor olabilir. Onu da aşağıya doğru bırak. Kalçanın önündeki iki kemik karşıya eşit bir durumda baksın. Omuzlarını aşağıya doğru indir. Başın tepesini yukarıya doğru it. Göğüs kafesini yukarı doğru kaldır. Rahat nefesler al ver burada. Alttaki bacak aktif. 3, 2 ve 1. Kontrollü bir biçimde geri dön. Bırak. Kolları ve bacakları salla. Büyük bir nefes al. Kolları yukarı doğru kaldır. Avuçları birleştir ve göğüs kafesinin ortasına doğru indir. Teşekkür ederim. Namaste.